Merhaba sevgili seyirciler. Bugün sizlere İslam peygamberine ve arkadaşlarına yapılan suikastlerden bahsetmek istiyorum. Peygambere neden suikast düzenlenmişti? Neden Medine'ye saldırarak peygamber ve arkadaşlarını öldürmek istiyorlardı? Önce İslam peygamberi Mekke'de son yıllarında suikasta uğradı. 13 yıl Mekkelilere İslam'ı tebliğ etti fakat Mekkelilerle derin bir anlaşmazlığa düştü. Acaba bir peygambere suikast düzenleyecek kadar onları ne hırslandırmış ve öfkelendirmiş olabilir? Acaba peygamber onlara ne söyledi ki bu kadar düşmanlık gösterdiler? Bir ayette denilir ki biz sana çok ağır bir yük yükleyeceğiz. Kavlen tekila, çok ağır bir yük yükleyeceğiz. Bu ağır yük gelenekselci bazı tefsircilerin mucizevi anlatımlarıyla örülü olduğu şekliyle değil, aslında bu peygambere suikast düzenlemeye kadar vardıran söylemleriyle ilgiliydi. Peygamber Mekke'de insanları Allah'a inanmaya çağırmadı. Namaz kılmaya, oruç tutmaya, hac etmeye, kurban kesmeye çağırmadı. Dini ritüelleri yerine getirme çağrısı değildi peygamberin çağrısı. Çünkü bunları zaten Mekkeliler yapıyordu. Hepsi birer dindar Müslüman olduklarını söylüyorlardı. İbrahim'in dinine mensubuz diyorlardı. O zaman peygamberle aralarındaki anlaşmazlık neydi? Onu öldürmeye kadar vardıracak olan Anlaşmazlık neydi? Çünkü peygamber onların Mekke'de kurmuş oldukları düzene çomak sokuyordu. Onların menfaatlerine halel getiriyordu. Onların kurdukları faiz verme ve yoksullardan faizle onları sömürme, faizin borcunu ödeyemeyenleri köle yapma, eğer erkekse, kadınsa açtıkları genel evlerinde çalıştırma şeklinde dönen bir tür vahşi cahiliye kapitalizmi uygulanıyordu. Peygamber bu düzene karşı çıktı. O nedenle onu öldürmek istediler. Mekke'yi 7-8 tefeci bezirgan yönetiyordu. Bunlar peygamberi çok tehlikeli buldular. Ebu Cehil bir keresinde peygamberimize dedi ki, aslında peygamberlik güzel bir fikir. Arapları bunların etrafında da birleştirebiliriz. Ama ey Muhammed, sen tehlikeli şeyler söylüyorsun. Senin dediğin olursa biz Mekke'deki hakimiyetimizi kaybederiz ve Kureyş aç kalır demişti. Nihayet 13. Yılın sonunda Mekke'de kabileler arasında bir ittifakla suikast girişiminde bulundular. Kabileler ortaklaşa birer temsilci verdiler. Her temsilci eline bir mızrak aldı. Hep beraber peygamber yatarken yatağında saldıracaklardı ve 11 kişi birden mızrağı saplayınca kimin öldürdüğü belli olmayacaktı. Böylelikle kabile kanunları çerçevesinde fail meçhul olacaktı. Aslında herkes biliyor kimin öldürdüğünü ama kimse üstlenemeyecek. Şu öldürdü denemeyecekti. Böyle bir suikast planı gerçekleştirmişler. O günkü kabile kuralları çerçevesinde etkili olabilir diye düşünüyorlardı. Ama peygamber yerine Hazreti Ali'yi yatırarak o gece Mekke'den çıkarak Medine'ye Ebu Bekir'le beraber göç edince suikastçilerin ellerindeki mızraklar da ellerinde kaldı. Yorganı açınca yatakta Ali'nin yattığını bir anda gördüler ve bu Ali dediler. Peygamber kaçmış dediler ve peşine düştüler. Fakat o çoktan Medine'nin yolunu tutmuştu. Böylelikle Mekke'de kendisine yönelik bu suikast girişiminden herhangi bir yara almadan kurtulmuş oldu.
Medine'de ise onları çok daha büyük tehlikeler bekliyordu. Çünkü Medine'ye varır varmaz Mekke'de bulunan müşrikler kendi aralarında toplanarak, kararlar alarak peygamber ve arkadaşları Medine'den gittiklerini duyunca öfkelendiler de öyle pek de sevmediler yani. Ve ilk iş olarak Mekke'den Medine'ye göç edenlerin mallarına, mülklerine, evlerine, barklarına, tarlalarına, her yerlerine el koymak oldu. Onları kervanlarla panayırlara götürerek sattılar eşyalarının birçoğu. Bunların en büyüğü de Ebu Sufyan'ın düzenlemiş olduğu Şam'a giden kervandı. Malların çoğu Mekke'den göç eden peygamber ve arkadaşlarının geride bıraktıklarından oluşuyordu. Onları paraya dönüştürecekler. Geri kalanlar da yoğun bir hazırlık içerisinde günleri geçirecekler. Kervanın dönmesiyle beraber büyük bir orduyla kabilelerin de asker desteğiyle Medine'ye saldıracaklardı. İlk saldırıyı bu şekilde Peygamber Mekke'den Medine'ye göçer göçmez saldırı hazırlıklarına başladılar. Bedir Savaşı oldu. Bedir'den sonra müşrik ileri gelenlerinden bazıları ölüp de yenilgi alınca çok öfkelendiler. Ve peygamber ve arkadaşları nerede yakalanırsa orada öldürülecek diye karar çıkardılar. Ve peygamber ve arkadaşlarının başlarına ödül koydular. Her kim peygamberi getirirse 500 deve, kim Ebu Bekir'i getirirse, Ömer'i getirirse, Ali'yi getirirse 100 deve, 200 deve, 300 deve diye bu develer o günkü raişte işte milyarlar falan oluyor. Dolayısıyla peygamber ve arkadaşları Medine'den çıkamaz oldular. Yalnız başlarına dolaşamıyorlardı. Bir yere gidildiğinde gündüzleri uyuyorlar, geceleri yolculuk ediyorlardı. Çünkü Arabistan'ın her yerinde haklarında ölüm fetvaları çıkarılmış ve başlarına ödül konulmuş, terörist ilan edilmişlerdi tabiri caizse ve nerede yakalansa orada öldürüleceklerdi. Bu şekilde çok büyük bir güvenlik sorunu Medine'de ortaya çıkmıştı. Bunun üzerine Peygamber Medine'de bulunan kabilelerle Medine Sözleşmesi'ni imzaladı. Ve iki olay var ki Peygamberin hayatında çok etkili olmuştur ve onu bayağı sarsmıştır. Bu ikisi birer suikast olayıdır. Peygamberin arkadaşlarına yönelik olarak düzenlenen suikastlerden iki tanesi. Birisi Rec'i vakası, Rec'i denilen yerde gerçekleşen olay. Öbürü de Biri Mauna vakası. O da Biri Mauna denilen yerde gerçekleştirilen olay. Bu ikisi de peygamberin etraftaki kabilelerden destek araması çerçevesinde yürütülüyordu. Mekkeli müşrikler Bedir'den sonra peygamberin ve arkadaşlarının başına ödül koyunca onların müttefik kabileleri tabiri caizse bu ödülleri almak istediler. Ellerini ovuşturarak peygamberi değil, peygamberin arkadaşlarından birisini, özellikle Bedir'de Mekkelileri öldürenlerden birisini, onlardan birisini bize getirene en az 100 deve var. 100 deveden açtılar. Kesenin ağzını böyle dinarlar, dirhemler vaat ettiler. Bunun üzerine Lihyan oğulları diye bir kabile var. Bu kabile peygambere haber gönderiyor. Diyor ki biz Müslüman olmaya karar verdik. Ancak senin ne getirdiğini ve Kur'an'da neler yazdığını, Müslümanlığın gereklerinin ne olduğunu tam bilmiyoruz. Bize dinimizi Müslüman olduktan sonra öğretecek muallimler gönder, öğretmenler gönder diye talepte bulunuyorlar. Peygamber de 7 kişi gönderiyor. 7 kişilik bir grup gündüzleri uyuyarak ve geceleri yol alarak, çünkü yakalandıkları takdirde derhal Mekke'ye götürülüp teslim edilecekler. Sonuç ya köle olmak, ya asılmak, ya öldürülmek. Bunun karşılığında da bunu yapana bolca paralar vaat edilmişti. Bu nedenle Peygamber Medine'ye göçer göçmez Medine'den dışarı çıkmak izne tabiydi. Üçer, beşer, onar kişilik gruplar halinde Bedir'den dışarı çıkıyorlar. Çünkü nerede yakalansa öldürülme tehdidi söz konusuydu. Şimdi bu heyet, bu 7 kişilik heyet Lihyan oğulları kabilesinin olduğu yere gelince onlar güya bunu karşılayacaklar ama ihanete uğruyorlar. Bunu bilerek, tasarlayarak yapıyorlar. Peygamberin arkadaşlarından 7 kişiyi çağırıyorlar. Biri Maune'de aynı olay. Orada da yaklaşık 40 kişi çağrılıyor. Fakat mızraklar, hançerler ve kılıçlar hazırlanıyor. Onlar şeye çıkınca, Medine'nin dışına çıkınca, o kabilenin bulunduğu sınırların içine doğru gelince bunlara saldırıyorlar ve biri Maune'dekinin neredeyse tamamını, Reci'dekilerin de 2 tanesi hariç diğerlerini öldürüyorlar. Ve bir bahaneyle oradan yoldan geçmekte olan bir kadın Peygamberin arkadaşlarının yedikleri hurmalardan onların Medineli oldukları sonucunu çıkarıyor. Hemen gidiyor kabilesine haber veriyor. Büyük ihtimalle bunlar diyor Peygamber Muhammed'in adamlarıdır. Medine hurması yiyorlardı gördüm. Ve konuşma tarzları falan da peygambere biraz Muhammed'e benziyordu deyince kabilede birdenbire aklına Mekkelilerin peygamberin arkadaşlarının üzerine koyduğu ölüsünü veya dirisini getirene 100 deveden başlayan ödülleri akıllarına gelince hemen hançerlerini, kılıçlarını, mızraklarını hazırlıyorlar. O 7 kişiyi öğretmen olarak gelme bahanesiyle çağırdıkları 7 kişiden 5 tanesini, 4 tanesini pardon, oracıkta öldürüyorlar. 3 tanesini teslim alıyorlar. Bunların dirilerini Mekkelilere götürürse o daha çok para ediyor. Çünkü köle olarak satılma durumu var. İşlerinden iki tanesi de Bedir'de Mekkeli müşriklerden 2 tanesini öldürmüş. O daha çok para ediyor. Çünkü onu da katil yerine koyuyorlar. İşte babamı öldüren yakalandığı gibi oluyor. Özellikle bunları istiyorlar. Bunlar da ellerini kollarını zincirlere bağlıyorlar. 3 kişi sürükleye sürükleye zorla Mekke'ye götürüyor. Yolda birisi daha ölüyor. Aralarında kavga çıkıyor. Gitmemeye direndiği için 2 kişi kalıyor. O 2 kişi de Mekke'ye getiriliyor. Ve Mekke'de bizzat Ebu Sufyan tarafından sorgulanıyor. Ve kendilerine çeşitli şekillerde peygamberin dininden dönmeleri telkin ediliyor. İşlerinden birisi de, ikisinden birisi de Bedir Savaşı'na katılmış ve daha geçen sene işte ve bir tane ileri gelen müşriği öldürmüş.
Son 5 dakika hocam.
Şimdi bu iki kişiye ne yapıyorlar? Bu iki kişiyi <clears throat> Medine halkı ibret olsun diye, pardon Mekke halkını topluyorlar. Ebu Sufyan oradan nutuk atıyor, konuşma yapıyor. Bize karşı gelenler, düzenimizi yıkmak isteyenler, İbrahim'in dinine baş kaldıranlar, yeni din icat edenler, servette, malımızda, mülkümüzde gözü olanlar, Allah'a iftira atanlar, gençlerin kafasını karıştıranların Bizden görecekleri işte budur dercesine o iki kişiyi Mekke'de meydanda asılmak suretiyle idam ediyorlar. Ve 40 gün, yaklaşık 40 gün cesetler asılı bir şekilde kalıyor. Bütün Mekkelilere ibret olsun istiyorlar. Bunu duyan Medine'deki peygamber arkadaşlarının feci bir şekilde suikaste uğradığını, biri Maune'de ve Reci denilen mevkide, birinde yaklaşık 40 kişi, diğerinde 7 ila 16 rivayetleri var. Hepsinin de hemen hemen öldürülmesi, hain bir pusuya kurban gitmeleri, hem de iyi niyetle çağrılıp yolda sıkıştırılıp öldürülüp ölüsünün, dirisinin hepsini Mekkelilere götürüp bunun karşılığında paralar alınması çok zoruna gidiyor. Bu Uhud Savaşı'ndan biraz önce, Mekke Savaşı'ndan da sonra gerçekleşen bir olaydır. İşte bu şekilde 10 yıl boyunca Medine'de peygamber ve arkadaşlarına 63 kez suikast düzenleniyor. Ve bu suikastlerle peygamberin ve arkadaşlarının başlarına ödül konduğu için doğru dürüst Medine'den dışarı çıkamıyorlar. Çıkanları da böyle yapıyorlar. Büyük bir güvenlik sorunu ortaya çıkıyor. İşte Hendek'te şehrin etrafını hendekler kazarak savunmak zorunda kalıyorlar. Dolayısıyla peygamberin yaptığı iş 10 bin nüfusluk bir Medine'de eşitlikçi, paylaşımcı bir toplum düzeni kurma idealine ve hayaline karşı o günkü Arabistan ve civarda bulunan kabilelerin ve egemenlerin eğer bu proje, Medine'deki peygamberin projesi yayılırsa, bu başka halklara, kabilelere de sıçrarsa halimiz nice olur diye düşünerek saldırıya geçmişlerdir. Ve 10 bin nüfusluk bir kasaba büyüklüğündeki peygamber ve arkadaşlarının bulunduğu şehri yerle bir etmek, taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmamaya yemin ederek saldırılar düzenlemiştir. Suikastler düzenlenmiştir. Dolayısıyla işte peygamberin savaşları dediğiniz bunlardır. Ve hiçbir şekilde saldırıya uğramadan, bir savunma gereği olmadan peygamber hiçbir yere hareket düzenlememiştir. Bu amaçla Medine'de kurulmakta olan toplumu savunmak için birlikler oluşturuyor peygamber. Bunlara seriye, yürüyen birlikler demektir. Yürüyen küçük askeri birlikler demektir. Çağımızdaki ifadesiyle daha iyi anlaşılması için bunlar halk savunma birlikleridir. Medine'de kurulan Paylaşımcı eşitlikçi düzeni koruma amacıyla Peygamber bu şekilde savunma birlikleri oluşturuyor. Bunlara seriyeler, seriye, yürüyen silahlı birlikler demektir. Ve bununla Medine'yi savunuyor ve savunma dışında da herhangi bir şekilde silaha başvurduğu söz konusu değildir. Nerede silahlı bir direniş varsa, nerede bir savaş söz konusu varsa mutlaka ama mutlaka bir savunma gerekçesi vardır. Savunmasız asla eline silah alma söz konusu değildir. Evet sevgili seyirciler, bugünkü programımız da burada bitti. Vaktimiz doldu. Peygamberin arkadaşlarına yapılan suikastler, peygambere yönelik suikastlerden küçük bir bölüm ve savunma savaşlarından küçük bir bölüm size anlatmaya çalıştım. Bir başka programda tekrar birlikte olabilmek ümidiyle hoşça kalın sevgili seyirciler.